Aile içi sorunlar ilişkiyi ciddi şekilde etkileyebilir. İşte bu etkilerin bazılarını konuşalım. Aile içi sorunlar bireyin stres seviyelerini artırabilir. Bu stres ilişkide gerginliklere ve gerilimlere yol açabilir. Bireyin iletişim becerilerini etkileyebilir. Bu partnerler arasında anlayışsızlık, yanlış anlamalar ve çatışmalara neden olabilir. Bireyler arasında duygusal uzaklaşma yaratabilir. Bu partnerlerin birbirlerine olan bağını zayıflatabilir. Bireylerin ilişkiye odaklanmasını zorlaştırabilir. Sorunlarla başa çıkmak için daha fazla zaman ve enerji harcanabilir. Bireylerin öz saygısını etkileyebilir. Bu, kendini kötü hissetmek ve bu duyguları partnerle paylaşmaktan kaçınmak anlamına gelebilir. Aynı zamanda güven problemlerine neden olabilir. Bu partnerin sadakatine veya desteğine olan güveni sarsabilir. Aile içi sorunlarda zaten var olan ilişki çatışmalarını daha da artırabilir. Bireyin aile dinamiklerini ilişkiye aktarmasına neden olabilir. Partnerin de bu sorunlardan etkilenmesine yol açabilir. Unutulmaması gereken önemli bir nokta, aile içi sorunlara çözüme kavuşturulması ve destek alınması durumunda ilişkinin olumsuz etkileri azaltılabilir. Aile içi sorunlarla başa çıkmak ilişkideki dayanıklılığı artırabilir.